bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun yirmi altıncı haftasında oynanan Ankaragücü-Fenerbahçe maçındayız. on üç Mart bin dokuz yüz doksan sekiz günü Ankara on dokuz Mayıs stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Erol Ersoy.
Fenerbahçe'yi her deplasmanda olduğu gibi Ankara'da da taraftarı yalnız bırakmadı. on dokuz Mayıs'ta da etrafı karşılaşmadan saatler önce dolmuştu. Ankaralı Fenerbahçeliler takımlarını stat kapısında coşkuyla karşıladılar. Stat içinde de aynı coşku sürüyordu. Ve iki takımın maç öncesi hazırlıkları.
Bundan sonraki bütün maçlar bundan önce olduğu gibi çok önemli. Bundan sonra biraz daha stresli. Ama stresine hakim olan ipi göğüsleyecek inanıyorum. Fenerbahçe'de bir numara takım olacak, kazanacak takım olacak inanıyorum.
Yenmek mecburiyetindeyiz, üç puan almak mecburiyetindeyiz. Hatta biraz da fark yapmak mecburiyetindeyiz. Averajın iyi olması lazım. İnşallah buradan yüzümüz gülmüş olarak çıkacağız.
Temennimiz de Fenerbahçe'nin galip gelmesi, neticede şampiyon olmasıdır. İnşallah maçtan sonra yüzümüz gülerek ayrılırız.
Kuvvetli olan kazanacaktır. Biz kuvvetli olduğumuza inanıyoruz. Hayırlısı olmasını temenni ediyorum. Ve mutlaka bu maçı almak durumundayız.
Valla rakip Fenerbahçe ama öbür rakip de Ankaragücü. Yani iyi maç olacak, eş maç. Ee, zannediyorum Ankaragücü on üç on dört senedir yenemediği Fenerbahçe'yi bugün burada yenecek.
Şu anda biraz problem var Fenerbahçe Galatasaray kim şampiyon ama kardeşim bana ne? Çünkü ben bugün kendi saha üç puan inşallah kazanacağız.
Kazanmak istiyoruz kendi sahamızda. İnşallah kazanırız yani.
Ankara'da bir Fener'in üstünlüğü var bariz şekilde. Biz e, bu konuda kenetlendik. İnşallah bugün buradan puanla puanlarla çıkmak istiyoruz. Ligin akışını ne getireceği belli olmaz. Bir an önce rahatlamak istiyoruz.
Biz ne olursa olsun buraya galip gelmeye geldik. E, Galip gelip yolumuza devam etmek istiyoruz. Çünkü her maç bizim için final artık. İnşallah yolumuza devam edeceğiz.
Erol Ersoy'un düdüğü ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Batur girdi araya. Batur Koulibaly'nin koşu yoluna. Koulibaly Uche'den sıyrılabilecek mi? Koulibaly ceza sahasında. Gol pozisyonu. Dönerse tehlike. Koulibaly vurdurmuyorlar. Lamptey. Lamptey sokuluyor. Çok kıvrak bir futbolcu. Ceza yayında. Gözler Erol Ersoy'da oynayın diyor. İşte az önceki pozisyon. Erol kullanıyor köşe vuruşunu. Paslaştı Fenerbahçe. Okocha. Orta. Ceza sahası ön çizgisi. Kemalettin sert vurdu yanağlarda. Koulibaly. Karşılayan Erol sıyrıldı. Koulibaly. Batur destek verdi ceza sahasında. Orta. Batur geride kaldı. Tuncay bıraktı. Okocha. Karşılayan Ümit. Okocha. Bir orta daha ceza sahasına. Boşta kaldı. Kemalettin'in kafa vuruşu out. Faruk. Yardımcı hakem kale sahası ön çizgisini gösteriyor. Erol Ersoy ve ilk sarı kart Faruk'a çıkıyor. Doktor Maric Faruk'a kızıyor. Gereksiz yere sarı kart gördüğü için.
Erol uzaktan kaleyi düşürdü, kaleci Adnan son anda. Tayfun Okocha. Lamptey. Lamptey sıyrıldı. Ceza sahasında Uche. Faruk offside. Offside bayrağı havada. Endirekt serbest vuruş kullanacak. Ankaragücü Otto Baric yardımcı hakeme bakıyor. İşte pozisyon. Faruk için kalktı offside bayrağı. Faruk ceza sahasına sokuluyor. Sol ayağıyla vurdu. Out. Lamptey. Offside. Ahmet offside pozisyonunda. Faruk. Faruk sıyrıldı. Faruk sol ayağıyla vuruşu out. Moşe sağda Faruk. Çok adamla geldi Fenerbahçe. Orta ceza sahasına. Mustafa içeri çevirdi. Bir vuruş kaleciden geri geldi. İkinci pozisyon Moşe vurduracak mı Hakan Kutlu? Topu taca gönderiyor ve savunmasına rahat bir nefes aldırıyor. Fatih. Sol kanada offside bayrağı kalkıyor. Moşe ara pas Faruk ceza sahasında tehlike büyük. Orta. Yılmaz yine kademede. Köşe vuruşu Fenerbahçe'nin. Moşe. Uche yükseldi Adnan ve korner. İşte Uche'nin kafa vuruşundan sonra İlker bile ayağa kalkıyor. Erol sol ayağını aldı. Sert vurdu Adnan. Bir kez daha kornere çeldi. John Leşiba Moşe. Faruk'a nefis bir pas. Faruk orta ceza sahasına Saffet. Out. Tayfun Gökmen karşısında. Ortası Saffet Sancaklı'ya doğru göğsüyle kontrol etti. Pası da aktardı. Bir vuruşu topu ağlarda gol! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Karşılaşmada yetmiş dördüncü dakika. Fenerbahçe bir, Ankaragücü sıfır. İşte pozisyon. Saffet Sancaklı bıraktı. Moşe vurdu ve top ağlara gitti. Tayfun'un ortası. Saffet Sancaklı göğüs kontrol. Pasını aktardı. Topun gelişine çok güzel vurdu Moşe. Moşe pası Faruk'a. Offside bayrağı kalkıyor. İşte pozisyonu izliyoruz. Moşe'nin vuruşu ve topun ağlara gidişi. Baydo.
Moşe. Moşe. Yine Faruk'a doğru. Faruk sıyrıldı Yılmaz'dan, onu oyundan düşürdü. Faruk top oyun alanında ortasını yaptı ama Gökmen'e gitti. Saffet Sancaklı topu kaptı. Saffet bir orta daha ceza sahasına. Moşe karşı karşıya vuruş ve top ağlarda gol. iki sıfır. Moşe'nin ve Fenerbahçe'nin ikinci golü. Fenerbahçe rahatlıyor. John Leşiba Moşe atıyor. yetmiş sekizinci dakika. Moşe çok sert vurdu. İşte sevgili izleyiciler, Saffet Sancaklı ile başlayan Moşe ile golü bulan atak. Dakika yetmiş sekiz, iki sıfır. Moşe'nin golünü bir kez daha izliyoruz. Savunmada büyük hata. Moşe affetmiyor. Kennedy ceza sahasında. Mustafa. Kemalettin. Okocha ve maçın son düdüğü. Ankaragücü sıfır, Fenerbahçe iki.
Maç bitiminde Fenerbahçeliler üç puanın sevincini sahada doyasıya yaşıyorlardı.
Bak, bak, bak ne yazıyor, bak ne yazıyor.
Sağ ol, öpeyim. C C öpeyim, öpeyim C C. Sağ ol.
C C neler söyleyeceksin? Ya? Neler söyleyeceksin?
Ha, çok zor maç. Üç puan çok e, önemli. <laughs> İnşallah şampiyon.
Maçın başından beri etkili oynadık. Yalnız golü bulamadık. O, bu tempomuzu tutunca Ankaragücü e, açık vermek zorunda kaldı. Golü bulduktan sonra zaten rahatladık.
Futbol bu. Zaman zaman kötü sonuçlar alıyoruz ama bunu isteyerek yapmıyoruz. Bizi anlayışla karşılaşsınlar. Onlar ne kadar üzülüyorsa biz onlardan daha fazla üzülüyoruz. Bak sevindiğimizde de hep beraber seviniyoruz. İnşallah bundan sonra daha iyi olur.
Ya belliydi, iyi top oynuyorduk. Gol kaçırdık ilk yarı. <laughs> Ondan sonra ikinci yarı belliydi. Baskımızı kurduk. Güzel iki gol bulduk. İnşallah devamı haftaya artık.
Taraftarlar için
Sağ, onları hep seviyoruz. Onlar da sağ olsunlar. Bana sahip çıktılar her zaman. İyi günümde, kötü günümde. Eğer onlar için oynuyorum. Onlar bana sahip çıksınlar yeter.
Şeref tribünü çıkışında da Fenerbahçeli yöneticilerin yüzü gülüyordu.
Bundan önceki haftalarda inişimiz vardı, çıkışımız başladı. İstanbulspor maçıyla başlayan bu çıkışımız devam ediyor. Önümüzde Bursa maçı var. Bursa'dan sonra Kocaeli maçı. Ondan sonra Fenerbahçe şampiyonluğun yüzde elli bir adayıdır. Çocukları tebrik ediyoruz. İyi oynadılar. Önümüzdeki haftalar daha iyi olacağız. Hepsine teşekkür ediyorum. Taraftara da teşekkür ederim.
E, goller biraz geç geldi. E, daha e, önce olsaydı herhalde fark yapardık. iki sıfıra yine de memnunum. Üç olmaz üç puan aldık. Dediğim gibi e, burada fark yapmalıydık. İnşallah bundan sonraki maçlarda.
Çok mutluyuz tabii. Çok geç geldi goller. Çok iyi bir Ankaragücü. Kötü bir zemin. Bu zemine rağmen iyi Ankaragücü. Fenerbahçe de çok iyiydi. Özellikle ikinci yarı oyuncu değişikliklerinin etkisi çok fazla oldu.
Zor bir maçtı. Zor bir maçı net skorla geçtiğimiz için ve de bilhassa ikinci devrede iyi oynadığımız için çok memnunuz.
Maçın kahramanı olarak gösterilen Saffet oyununu anlatırken görevimi yaptım diyordu.
Bizim görevimiz Fenerbahçe'ye hizmet etmek. Ne zaman görev verilirse oynamaya çalışıyoruz. Ben başta baştan baştan oynayacaktım herhalde ama kasımda bir ağrı vardı. Ee, hoca dedi ki o zaman bekle. Zor e, mecbur kalırsak oyuna girersin. Ondan sonra da oynar mısın dedi. Dedim oynarım. Öyle oldu, devam etti yani. İyi oldu ama.
Ortası Saffet Sancaklı'ya doğru göğsüyle kontrol etti. Pası da aktardı. Bir vuruşa top ağlarda gol!
Bu arada maçın devre arasında Show Haber'de Reha Muhtar'ın sorularını yanıtlayan Rıdvan Dilmen ikinci yarıda Saffet'in oyuna girmesiyle maçın akışının değişeceğini söylüyordu.
Öyle abi Osayi'yi Saffet oyuna sokacak ki e, daha çok kanatlardan hücum yapıp çünkü kaybedecek bir şey kalmıyor. Sezonu var. Kaybedecekleri puanlar Fenerbahçe için büyük e, dezavantaj olacak önümüzdeki haftalar için. O yüzden de büyük Saffet oynayacağını e, düşünüyorum ikinci yarıda. Çünkü forvette çok etkisi.
Ve ikinci yarıyla birlikte Rıdvan Dilmen'in tahmini tutmuştu.
Oyun alanında ortasını yaptı ama Gökhan etti. Saffet Sancaklı topu kaptı. Saffet bir orta daha ceza sahasına. Moşe karşı karşıya vuruş ve top ağlarda gol. iki sıfır. Moşe'nin
Spor yazarları da stat çıkışı Saffet'i yere göğe sığdıramıyorlardı.
Özellikle ikinci yarıda Tuncay'ın çıkıp Büyük Saffet'in oyuna girmesi, Fenerbahçe'nin sağ taraftan ikinci yarıda fevkalade oynayan Faruk'un getirdiği toplar ve Büyük Saffet'in olağanüstü birkaç tane pozisyonu ve attığı iki tane mükemmel asisti, Moşe'nin golleri, Fenerbahçe bu dörtlüyle gerçekten ikinci yarıda çok iyi oynayarak maçı kazandı.
Bugünkü maçı kazandıran adam Fenerbahçe'yi gördüğünüz Büyük Saffet. Tamam, Moşe iyi oynadı, Faruk iyi oynadı ama orada hareketleri yapan, pozisyonunu hazırlayan, golü pasları veren Büyük Saffet. Demek ki Büyük Saffet önemli bir oyuncu Fenerbahçe için.
Ankaragücü futbolcularınsa maç yorumları şöyleydi.
E, oyun gayet ortada geçti. Yalnız e, gol bölgesinde istediğimiz oyunu sergileyemedik. Daha önceki maçlara oranla gol açısından çok kısırdık. Pozisyon yaratamadık.
İlk yarı çok iyi oynamamıza rağmen işte gol atamadık. Yani bir iki tane pozisyonumuz var ama ikinci yarı iyi başladık. Gene sonradan biraz kopukluk oldu orta sahada falan. Kaybettik. Tebrik ederiz Fenerbahçe.
Al onları, al onları, al onları. Söyleyecek bir şey yok. Yani mağlup olduk ama yetmiş beş dakika iyi mücadele ettik. Bu arada Fenerbahçe'nin belki bir teknik üstünlüğü çıktı veya bir an oyundan düştük. Ama Hasan Şaş takımda olmayışı maalesef kendini gösterdi.
Attığı iki golle yeni takımı Fenerbahçe'de golle tanışan Moşe ise işini yapmanın mutluluğunu yaşıyordu.
Good for the team. I think everybody did well.
Takım için iyi oldu. Herkes görevini yaptı. Taraftarlar, başkan, yönetim, herkes çok iyiydi. Şampiyonluk yolunda yolumuza devam ediyoruz.
Gördüğü sarı kartla cezalı duruma düşen Uche ise pozisyonu anlatırken haklı olduğunu düşünüyordu.
That's football, you know, I can't do nothing. At that moment I was thinking about this game first.
Futbolda her şey var biliyorsunuz. O anda tabii bu oyunu düşünüyordum ve çok önemli bir golü engelledi biliyorsunuz.
When I play, I think about this, I don't think the next. That moment I was thinking this game.
Yani, yani o, o anda gelecek haftaki maçı düşünmüyordum tabii. O, o